Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle size FIFA 2022 Dünya Kupası kadromu göstereceğim. Gelin gösterelim. Kalede Fernando Muslera var. Defansta Hincapie. Ondan sonra Brzeski, Van Dijk, Marquinhos, Selim Amallah, sonra Jabarevski, De Bruyne ve sağ kanat olarak Memphis Depay, sol kanat olarak Neymar Junior ve ileride oynayacak yani forvet ise Messi. Yedeklerimiz Irvine, Kamil Glik ve Benjamin Pavard. Benjamin Pavard normalde yani Messi'nin yerine geçer. Ama ben onu defansta oynatacağım. Bu kadar. Kadromuz bu kadar arkadaşlar. Seyrettiğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.